Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu önceden çektim. Şimdi yayınlıyorum sanmayın. Ee, evet şu anda e, bizim Göksun'da yarım metreye yakın kar yağdı arkadaşlar. Yakın şey yaptı, çek de sesim gitsin. Veya da köpekleri çeksen. Yarım metreye kadar kar yağdı arkadaşlar. Aynı şekilde Allah'tan yol çabuk açıldı. Sıkıntısız atlattık. Ee, enikler burada. Eren'le Mahir bakacaklar artık. Ee, koyuna ve tavuğa alışması için. Ee, çünkü bizim e, aşağıda arkadaşlar e, ne koyun var ne tavuk var. Sonra büyüdükten sonra e, saldırmaya başlıyorlar. O olayı geçmemiz lazım. Bunların oyununa bak sıpalar. Hayır, hayır. Gel, gel, gel. Lady, Lady gel. Arkadaşlar bu Lady ile maşallah düzeldi. Şöyle ben alayım şu şeyi de ben biraz konuşayım. Lady düzeldi. Şeyde Asya'nın tabii yaraları biraz derin. Ee, evet çok kişi çok şey yazdı. Ee, ama ne olduğunu biz de anlamadık. Ee, benim şahsi fikrim e, kurt olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu çevrede e, bunlarla boğuşacak e, dişi köpek yok. Erkekle bunlar dövüşmez. Tek ihtimal kalıyor. Zaten domuz değildir. Çünkü domuz e, olsa e, Lady'nin burnunu yırtmazdı. Tamam şeyi e, kabul ediyorum. E, Asya'nın e, şeyleri e, darbeleri domuz şeyine benziyor. Yani derin yaralar. Ama e, Lady'nin burnundaki şeyler, ısırma izleri işi tamamen e, kurda döndürüyor. Yani darbelerden anlayacağımız bunlar kurda gittiler. Kurtla bir şeyleri oldu, olayları oldu. E, artık nasıl kurtuldular, öteki ne durumda, kurt ne durumda. Ama Lady iyi hasar aldı. Mesela ne olabilir? Ee, ikisi e, Asya'ya çökmüş veya şeysi neyse Lady yetişip yardıma gitmiş olabilir. Ee, çünkü e, şey Asya'yı tek bir kurt o duruma getireceğini sanmıyorum. Ee, yani gücü yetmez falan gibisinden değil arkadaşlar. Yani neticede e, dişiyle başıyla her türlü e, onun e, kendine o kadar darbe vurdurmaz. Ama bunu yatırdılar Asya'yı belli. Darbeyi vurdular. E, sonra bu yetişiyor. Tabii bunlar e, tamamen bir şeyden e, ibaret arkadaşlar. İhtimallerden konuşuyorum. Çünkü deneyimlerimizden konuşuyoruz. Çünkü burada buradaki köpekler ne yapar? Aa, dün mesela gittiler e, şeyle e, Asya'yla e, şey Aykız boşandı gitti. E, köy diğer yan köyde gezdiler, geri geldiler. Hatta zincir boynunda yani sürüyerek. Şuna bak hele sıpaya. E bu ne demek? E, buralarda bunlarla dövüşecek dişi köpek yok. Erkek köpekten zaten dişi köpek dövüşmez. Ama maalesef Asya'da epey darbe vardı ama yani kendi şey yapmıyor. Maşallah kızım. Gerekeni biz yaptık. Şimdi sadece iyileşmesini bekliyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Hatta şimdi hala burunları falan şiş Lady'nin de. Lady kızımın da burunları şiş. Değil mi kızım? Hı? Arkadaşlar şimdi mesela Lady dövüşürken dövüşmez. Dövüşmeye başladığı zaman ayıramazsın. Lady'de gördüğüm özelliklerden birisi. E, böyle olduğu zaman ney? E, yani şerci bir şey değil. Kolay kolay girmez. Onun için diğer başka köpekler bizimkilere baş edemezler. Şimdi arkadaşlar biz arkadaşlar ava falan gidiyorlar. Şu yukarılarda ve daha yukarılarında kurtları görüyorlar arkadaşlar. Yani kurtları görmüyorlar. Kurt izlerini falan görüyorlar. Kurdu da gördükleri şu tepenin hemen arka tarafında kurt da görüldü. İki tane kurt. Yani biz bunları her zaman biliyoruz ki kurt yakınları. Tabii bunlar e, geçen gün yeğenlerimle abimgil Lady ile Asya'nın o tepeden inerken gördüler. Ha, o zaman darbe almamışlardı. Ama ansızın bir darbeyi yediler. Tabii onlar ikili üçlü gezdiği zaman Allah muhafaza yani götürürler arkadaşlar. Yani tek köpeğe hiç affetmezler. Vallahi havada götürürler. Şimdi bir de şeyler var arkadaşlar. Size şey yapacağım. Çok o, internette şey yapan ölü e, kurda çöken köpek e, şeye çöker mi? Canlı e, kurda çöker mi? Veyahut da e, E, şey yapıyorlar. E, bu ölü kurda bu şekilde çöküyorsa canlıya nasıl çöker? Veyahut da ölü kurttan korkan zaten canlıya çökmez. Bir de kurdun yanına kadar gelir, hiç çökmez. Ama benim e, size e, nacizane fikrimi söyleyeyim. Kurdu gördüğü zaman tedirgin olan köpek arkadaşlar kurda çökmez. Bu neydi, neciydi diye. Kurdun hafiften bir kokusunu aldığı zaman zaten tüylerini tiken tiken yapar, geldiğinden vurur arkadaşlar. O ölüymüş şeymiş, tabii dikik durumdaysa. Yatık durumdaysa da çökmesi lazım. Ondan sonra vurduğu zaman bak, baktı ölü. E, koklar, çekilir gider. Yani bir daha çökmez. O ayrı bir olay. Bu kurtçuldur arkadaşlar. Kurtçul özellikleridir. Ee, bir de köpeğe şey kurdu gördüğünde şöyle bir ileri bir geri veyahut da tedirgin tedirgin yaklaşıyor. O köpekten ben güvenmem arkadaşlar. Ee, her şeyi yani beklenir onlardan. Çökmez yani. Bazıları da ölü olduğu için özgüvenleri yüksek oluyor. Sahibinin gazıyla çökenler oluyor. E, e, canlıyı gördüğü zaman tırsanlar var. E, bunlarla da karşılaştık. Bu tarzda köpekler de var. E, şimdi kurda çok muazzam şekilde ölü kurda çöktü arkadaşlar. Bu çöken köpek sallıyor filan, ölü kurdu parçalayacak. Arkadaşlar bu zaten cahilliğinden yapıyordur. Genç köpektir. Yaşlı gelir iki şey yapar. O şekilde de köpekler var. Ha o şey de çöker arkadaşlar. Canlıya da çöker o, o köpek ama kurdu deviremez. Zaten kendi e, boylu postlu bir şey değil. E, küçük bir şey. E, bu da kurda çöker ama yani kurdu zaten yakalayamaz. Kurt diş gösterse zaten kaçacak yer arar. Ama fırsatını bulursa da gerçekten kurda çöker arkadaşlar. Yani böyle değişik değişik şeyler, varyantlar var. Durumlar bunlar arkadaşlar. Şimdi işte Asya'yı aşağıda tabii Asya'yı çekemiyorum. Son durumunu onu da gösteririm size. Ama bunlara e, kurt teşhisi koyduk arkadaşlar. Kurtlarla boğuştular. Asya'yı bence araya aldılar. Ama çok şükür bu da tabii bu da darbe aldı. Bu belki e, şey olduğu için dövüş diye, normal bir köpek dövüşü diye girmedi. Sonra kavga başladıktan sonra yetişti. O şekilde şey oldu. Neticede bir yaşında arkadaşlar daha Lady.
Durumlar bunlar arkadaşlar. Yavrular arkadaşlar ikisi de hediye. Ee, biri e, Volkodav Samuray'ın e, yavrusu. Ee, yani Cadaloz'un öbür taraftan da. Diğeri de arkadaşlar e, Zahit kardeşimiz de Asya'nın kardeşinden olma. Annesi de e, Abrekgil'in bacısı. Öyle bir şey arkadaşlar işte. Bunlara da biz bakıyoruz. Oldu arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla. Şu karın yağışını da çekeyim bir daha. Böyle giderse bir yarım metre daha yağar gibime geliyor.